<laughs> Senden önce dedim.
Sus. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu evimi gösteriyorum.
Aa.
Ya çok şey, beni çok uğraştırdı ve odalarda ona rağmen çok bir şey yok.
Benim evde.
Tamam, neyse. Niye böyle bir ev yaptım? Abi bilmiyorum. Canım istedi, yaptım. Şimdi e, televizyon odası yapacağız bu eve. Şehir kurma serisindeyiz. Belki şehir kurarız, bilmiyorum ama.
Yok ya, kurmayak, yarın uzak. Görmek uğraşamam.
Duvar örmeyeceğiz zaten. Ben eskiden duvar örerek yapıyordum da onu diyor.
Örerek yapıyorduk, canımız suyumuzdan akıyordu.
Yani iki saat, bu arada cidden iki saat, iki saatimizi alıyordu.
Oluyordu.
Hmm.
İki saati geçiyordu ya.
Bir de yerlerini doldurmak bir, bir, bir veya bir buçuk saatimizi alıyordu.
Yani
Artık öyle yapmayacağız. Direkt öyle yapacağız.
adalar yap. Ada da yapabiliriz. Da yapacağım ben. Ada da yapabiliriz.
Tamam, bu ideal bir televizyon odası büyüklüğü.
Ben kendime küçük bir televizyon odası yapacağım.
Bu evin turunu da yapacağım.
Ben de kendime ama kimse gelmiyor ki ziyarete.
Tamam, şimdi böyleyse ben ne yapacaktım?
Abi nasıl video çekiliyor?
Televizyon odası. Sus ikra. Hangi bloktan yapalım ya duvarları?
Yatak mı koyacağım, dayanamıyorum.
Yapacağım. Lan Nazi!
Halayım şöyle. Yok kanka. Bakın. Kanka ben değiş bir şey yapacağım. Şaşıracak.
Arkadaşlar, peki neden televizyon odası yapıyorum? Yanımdaki şahıs çok istedi, ben de yapayım dedim.
Şakız değilim ben.
Bilir bir şahıs dedim.
Ya abim evinin televizyon yapma dedi. Ben de tamam.
Benimkini de yaparız dedim. Keyfi dedim.
Ben de tamam dedim. Abi ben şu boşluklar şu boşluklar niye
Bu televizyonla bir milyar saat uğraşıyor. Direkt ya İkra bir sus da. Direkt
boşluklar niye var dersen ben o, o boşluklar yerleştim.
ben bu evi bitirdim, o daha bitirmedi ya. Minnacık evi var. Göstereyim yani. Böyle bir eve sahip. Fakat benim daha büyük, benimki daha çabuk bitti. Bu hanım bitirmiyor daha. Bir milyar saattir ev süslüyor. Allah'ım.
Süslemiyorum lan. Ben sadece evime Anlam.
Oha, hiçbir şey yapmadık. üç dakika.
Oyun anlam.
Bu video kısa olacak zaten. Oha, nasıl uçtum lan?
Yarım saattir biz oynuyoruz. Haberimiz yok.
Yo, ben iki saattir oynuyorum. Bu ev sıfırdaydı. Hiçbir şey yoktu. Ben sadece beş blok yerleştirmiş çıkmışım oyunda.
Hmm.
Sonra dedim niye o bir şey yapmayayım dedim. Ve başladım yapmaya.
Abi nasıl oldu?
Bilmiyorum kaç saatim oldu.
Bak.
Bakamam.
Ya iki saniye olacak.
Bakamam. Bekle. Ben yapayım hele. Ben daha doğru düzgün yapmadım.
Çok güzel oldu. Böyle yapacağım iki tane. Nasıl oldu?
Güzel. Şimdi ben ne yapacaktım?
Bak bahçeye bak, bahçeye.
İkra bir dur.
Bahçeye bak.
Dur.
Bak.
Biliyorum bahçeni gördüm.
Hmm. Şuradan. Ben bu sefer bununla yapmayacağım ya. Bununla yapacağım. Yapılıyor ya.
Yap sen.
Arkadaşlar diyor.
Tamam yap istiyorsan.
Çık ben evde.
Tamam.
Zaten bitiremedin ya kardeşine.
Ya ben televizyon odası da diktim. üç oda, hatta belki dört oda yaptım ben. Ona rağmen ben senden çabuk bitirdim.
Yok ya ben dayanamayacağım. Televizyon yapacağım.
Ben yapacağım.
Benim evde keyif yapak.
Hayır.
Bunlar nerede?
Şey nerede lan?
Ay.
Aradığım şeyi bulamadım.
Ah, aklıma bir fikir geldi.
Ya İkra bir dur dur.
Nasıl alacağım?
Ben yapacağım.
Ya ben televizyon yapıyorum.
Ya bak. Hı.
Lan bu ne lan? Tuvalet gibi bir yer. Bunun içine tıkladım. Bunu
Kumandası bilmem nesini yapsam mı diye düşünüyorum, yapacağım.
abi
Şaka şaka, bırak böyle ile uğraşmayak.
salak mısın?
Şimdi benim amacım neydi? Burayı süsleyeceğim bir de. O kadar yapacağım.
Bence iki koltuk yap ya.
Tamam yapacağız da bekle.
Zaten ikimiz oturacağız.
Bir bekle, yapacağım. Ee, ne lan?
Ne? Tuvalet gibi.
Müzik şeyleri koyalım şuralarına şöyle.
Abi bak ben tuvalet gibi bir şeyin içine neler yerleştireceğim.
Bir sus İkra.
Hı. Sandık gibi arkadaşlar. Ben eşyalar yerleştireceğim.
Tamam ya tamam. Bir susar mısın İkra? Ben kendim yapayım hele. Sen öyle...
Sonra benim odasını
Aynen. Aynen aynen aynen. Şu merdiveni alayım.
Daha bitiremedim mi?
Ya bitti sayılır. Bir sus ya. Yapayım hele.
Ben bir yerlerini bir şey yapıp geliyorum. Senin yanına.
Tamam, koltuğu da hazır. Böyle şimdi masası da var bunun.
Çok komik bir şey. Ben çok yanlış bir şey yaptım.
Şunu aldım ve halı arayacağım.
Ben çok yanlış bir şey yaptım.
Sakın kırayım deme, döverim seni.
Bilmiyorum.
Sakın. Sakın bak.
Üst kata yok.
Durma. Kırmıyorsun değil mi?
Yo ben evin dükkanıyım.
Bir yer kırdın mı?
Yo bir gir bak inanmıyorsan bana.
Tamam tamam gördüm.
Abi ya. Odası nerede?
Mal bu ya. Buradan giriyor.
Şurada. Şurada mı abi?
Ya burada kapı var diyorum, burada. Burada. Şimdi ben turunu yapmayayım evin. Burayı turladık zaten. Alt katı turlamıştık lan zaten, değil mi?
Aynen turladık lan. Gerizekalı.
Şimdi kardeşimin evini göstereceğim size.
Kendi odalarında benim de olmam lazım.
Tamam gel, ben sana gelme mi diyorum. Bura kardeşimin evi. Bir milyon saatte bitiremediği evi. Burası bahçesi.
Aynen.
Bura tarlası.
Hala havuz. Havuz da var.
Tamam, havuzunu boş ver şimdi. Burada yatağı var, merdiveni var. Buraya niye böyle bir yerleştirme yapmış bilmiyorum.
Nereye?
Kapıyı açıyorum ve burada bir tane odun bölümü var. Açıyorum ve burası kraliyet sarayı gibi. <laughs> Tam buradan ayrılıyoruz. Burada çok bir şey yok. Bir milyon saat bununla mı uğraştın cidden?
Abi şu sandığın içine bak hele. Sandık gibi bir şey var ya şöyle. Buna.
<laughs>
Hmm.
Bunları doldurmuş.
Evet, gittim mi?
Lan bir milyon saat bununla mı uğraştın?
Daha süslemesini yapacağım ben.
Lan full süslemiş sadece. Full süs ev süs. Lan benim evim buradan tank gibi gözüküyor. <laughs> Buradan.
Nerede? Lan bu ne lan?
Tanka benzemiş lan.
Tankta değil de masa gibi. Değil mi?
<laughs> Üç odalı, hatta dört odalı. Arka katta da gizli bir bölüm var. Sus ikra. Orayı da sayarsak bayağı mük.
Peki orada ne var derseniz o da aynı belki. Bu merdiveni ve en çok beni uğraştırdı da saçıma yattın.
Nereden? Abi sonra yine bak. Neler yapmışım.
Yani bu kadar yani. Çok da bir şey yok evlerde.
Yani. O kadar
bir milyon arkadaşlar yalan söylüyor.
arkadaşlar ne merdiven çok salak oldu. Bu ne?
Zaten full zengin evleri yapıyor da hiçbir şeye benzememiş. Hiç de zengin evi değildi. Sevemedim evini, sizi bilmem. Bir milyon saat full süsledi.
Abi ben böyle merdiven yaptım. Bak. Bak.
Tamam.
Merdiven.
Tamam. Damını göstermedik ya. Damını göstermedim. Ben şuradan geçelim. Aşağı inmesini merak ettim. Hiç buradan inmedim. Bir ev daha yaparız fakat bundan daha çabuk gelecek yapımı, merak etmeyin. Şimdi damına bakın.
Ben damımı göstereyim.
Damı restoran gibi çok güzel gözüküyor. Bir damını sevdim zaten. Yani. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Çekme lan beni. Çekme lan beni.
Görüşmek... Ya sus İkra. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.